Bolu Kartalkaya'daki yangın faciası yangınla ilgili birçok soruyu da akıllara getirdi. Diyelim ki aynı Bolu'da olduğu gibi alevlerin sardığı bir binada mahsur kaldık ve yoğun dumana maruz kalıyoruz. Böyle bir durumda hayatta kalmamız için ne yapmamız lazım?
Yangın genelde iki dakikadan sonra korkunç boyutlar alır. İlk iki dakikada tahliyeyi öneriyoruz. Ne kadar erken olursa o kadar iyi. Ee, ama açtığınız kapıyı çıkamayacak boyutta bir duman gördünüz. Çok yüksek bir ısıyla karşılaştınız ki yangın bir panik anıdır. Paniğinizi yenerek bir şekilde kapıyı kapatıp içeride kalmanız beklenir.
Öncelikle aile bireyleri ya da yakınlarınız, beraber olduğunuz kim varsa kişiler birbirinden ayrılmamalı. Ortam çok dumanlıysa mümkün olduğunca yere yakın hareket edilmeli. Yürümek yerine emeklemek daha doğru olacaktır. Çünkü alev temiz havayı aşağıdan alır, dumanı yukarıya verir.
Bir bez ıslatıp kapının altına sererek, e, gerekirse kapıyı ıslatarak yangının içeriye daha geç sirayet etmesini sağlarsanız bir şekilde itfaiyenin müdahalesiyle belki on beş yirmi dakika sonra çıkıp kurtulacak hale gelebilirsiniz.
Bir havluyu ıslatıp maske yerine kullanmak da hayatta kalmak için yapılabilecekler arasında. Eğer kıyafetiniz tutuştuysa yerde yuvarlanarak söndürmeye çalışabilirsiniz. Yangın anında asansör ve merdivenler kullanılmamalı, yangın merdiveni hariç. Peki alevlerin içerisinden çıkmış, dumandan etkilenmiş kişilere ilk müdahale nasıl olmalı?
Bilinçli müdahale önemli ama bir karbonmonoksit gibi zehirleyici bir gazla ilgili yapabileceğiniz çok fazla bir şey yok. Ona hastanede bir takım serum vesaireyle müdahale edilebiliyor. Ama bazen oksijen yetersizliğinden boğulma riski olabiliyor. Nefes alamıyor kişi. Onu rahatlatmak açısından daha rahat nefes alana kadar, yani ambulansın gelmesine kadar zaman kazandırmak için bir takım işlemler yapılabilir. Kravat açma olabilir, düğmesini açma olabilir burasındaki veya oturtarak, eğilerek ciğerlerinin bir takım hareketler yaptırarak ciğerlerin açılıp nefes almasını daha rahat pozisyona getirmek olabilir. Ama yine de ambulansı beklemek lazım.